Buraya gelirken normalde tutacağımız yerlerin hep park yeri var mı diye baktık arabayla geleceğimiz için. Ve buranın da vardı. Şimdi de bize diyorlar ki suyun yükselme seviyesinden dolayı maalesef buraya park edemezsiniz. O yüzden şu an gideceğiz, bir de park yeri arayacağız. Maalesef. Selam, resmen Prag gezimiz başladı. Nerede olduğumuzu tabii ki bilmiyorum ama arabayı park ettik ve ilk durağımız Kafka Museum. Saat 3'ü çeyrek geçiyor ve saat 6'da kapandığı için ilk oraya gitmek istedik. Oldukça <laughs> uykusuz ama oldukça enerjik şu anda. Gelirken şehri birazcık görme şansımız oldu. Her şey o kadar güzel görünüyor ki. Sadece çok fazla turist var. Çok fazla turist var. Varşova böyle değil. Biliyorum ki akşam hava soğuk olacak. Sweatshirt aldım. Ayarlayamıyorum. Çanta bir yandan. Bu sefer de bu kaldı.
Neredeyiz?
Prag.
Nereye gidiyoruz?
Kafka Müziği. <laughs> Şimdi müzeye giderken yol üzerinde gördüğümüz her yerde duruyoruz tabii ki. Durduğumuz en güzel yerlerden bir tanesi şu an burası bence. Şöyle göstereyim. Charles Köprüsü'ne geldik. Şu anda Karl Köprüsü diye de geçiyor sanırım Türkçe'de. O kadar kalabalık ki. Şu anda köprünün üzerinden çıkıyoruz. Köprünün üzerinden geçmek ücretsiz. Şimdi vereceğim bilgilerin doğruluğuna direkt inanmadan önce bir araştırın ama sanıyorum ki bu Charles Köprüsü 1400 yıllarında yapılıyor. Sonra 1600'lü yıllarda selden dolayı yıkılıyor. Sonra tekrardan inşa ediliyor 1600'lü yıllarda. 1600'lü yıllardan bu yana da burada. Gördüğünüzde de anlarsınız ne kadar eski olduğunu. Gerçekten Prag tamamen öyle bir yer. Yani çok eski. Ne denir ona ya?
Tarihi.
Ha, çok tarihi, evet. Tarihi yapılar var gerçekten. Varşova'da bunu çok görmediğiniz için yıkıldıkları ve yeniden inşa edildikleri için doğru, gerçekten çok güzel korunmuş. Çok turistik bir yerde yaşamadığımız için biz hani beni çok rahatsız etti biliyor musun bu kalabalık? Düşünsenize, rutininiz bu. Yani aslında bu kadar güzel bir şehirde yaşıyorsunuz. Bu kadar güzel bir köprü var mesela. Hani yürüyüş yapıyorsunuz sabahları falan. Mükemmel bir manzara. Ama hani her sabah kalkıp bu kalabalığın içinde yürümek ister misiniz?
Ben istemem ya. Gördük köprünün üzerinde ve herkes böyle elini dokunduruyor. Yani Hristiyanlık simgesi olan bir şey ve insanlar üzerine dokunduklarında ve bir dilek dilediklerinde bu dileğinin bir yıl içerisinde gerçekleşeceğine inanıyorlar. Her yerde bir hikaye. Zaten geldiğimde biliyordum ki buranın böyle bir günlük bir şehir olmadığını. Gelince daha da anladım çünkü hakikaten her köşede bir hikaye var ve hikayelerin hepsini toplamak isterseniz, görmek, bilgi edinmek isterseniz bir hafta burada vakit geçirmeniz gerekir. O da çok güzel olur, neden olmasın? Çok hoş bir köprünün üstündeyiz şu anda. Bunun adı ne ya? Ben burayı görmüştüm. Bu heykeli de zaten eğer Prag'ı bir kez olsun araştırmışsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Gerçekten Prag'ın böyle simgesi haline gelmiş heykellerden bir tanesi. Aslında iki tane politikacıyı temsil ediyor. Birbirlerine bakarak işiyorlar kendi ülkelerinin içine gibi bir temsili var bildiğim kadarıyla. Normalde ilk bakışta neden böyle bir şey var ki oluyor. Ama gerçekten derinine ve anlamına gittikçe bir de farklı açılardan aslında gölgeleri de çıkıyor ama güneş olduğu zamanlarda sanıyorum. Ha, şu anda galiba onu anlatıyorlar. Saate göre farklı açılardan da görebiliyorsunuz. Bir yazı okumuştum, Franz Kafka'nın gözlerinin içindeki o karanlıkla bana bakıyordu falan gibi bir şey anlatıyordu. Gerçekten öyle bir bakışı yok mu?
Hadi.
Hello. For the tickets, yes. To the museum shop. To the museum shop. Biletimiz 300 kron galiba, kron deniyor. Parayı kron mu deniyor? Kendime böyle bir kupa falan almak istemiştim Kafkalı ama yoktu. Böyle güzel şeyler yoktu. Ve tourist trap olduğu için sadece şey aldık. Kafka'nın Prag'ı adlı hem de Türkçe bir broşür vardı. Onu aldık. Hem gezerken de okuyacağız. Ama şu an gitmeyeceğiz ha.
Böyle şeyler var. Buraya mı gidelim?
Uydu. Hı hı.
Sonra da
Selam. Umarım sesim geliyordur. Rastgele bir yer bulduk. Gerçekten o kadar güzel ki. Zaten rastgele yerleri ben bulacağım. Siz de benim önerimle gideceksiniz. Güzel bir link oluşturduk <laughs> bence bu YouTube videolarında. İsmi Seminer. Seminer Kafe. Hem çalışanlar çok iyi. Hem yiyecek bir şeyler söyledik şu anda. Akşam yemeği gibi değil ama atıştırmalık bir şey söyledik. Çünkü bayağı acıktık ve yorulduk. Biliyorsunuz ki uykusuzuz. Şimdi buraya nasıl geldik birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Varşova'da artık hava yavaş yavaş soğumaya başladı. İşte akşamları falan serin oluyor. Emrullah da dün gece akşam yemeğinde şey dedim, balkonda yiyorduk yemeği. Dedim ki hani hava çok soğuyor artık. Muhtemelen artık çok fazla gezmeye gidemeyiz. Hani bunun da sonu geldi gibi böyle konuşuyorduk. İtalya'ya gittiğinizde bir gün kalıp dönemiyorsunuz. Ama civardaki yerlerde mesela işte Viyana vardı, Prag vardı. Bizim ikimizin beraber gitmedi. Ben Viyana'ya tek başıma gitmiştim daha önceden. Ama ikimiz beraber de gitmek istiyorduk ve Prag kalmıştı. Prag ikimiz de gitmemiştik. Halbuki düşününce yani Varşova'ya 6,5-7 saat uzaklıkta bir yere nasıl hiçbir zaman gitmedik? Sesi duydunuz mu? Hani 6,5-7 saat uzaklıkta bir yer mesela ama hiç çıkıp gelmemiştik. Hiçbir zaman böyle o fırsatı bulamamıştık. Sonra dedik ki hani ne zaman gidebiliriz? İşte Eğer bir hafta daha beklersek artık hava iyice soğumaya başlayacak. Bu hafta gidelim. Yarın yani. Sonra dedik yapabilir miyiz acaba? Hazırlanabilir miyiz? Hazır edebilir miyiz her şeyi falan. Hemen kalacak yerimizi ayarladık ve kalacak yerimizi de zaten size gösterdim ya. Bir otelde kalacağız. Çok heyecanlıyım onun için. Oradaki deneyimler için de. İlk geldiğimiz yer Charles Bridge'in orasıydı. Charles Köprüsü'nden sonra karşıya geçip orada yavaş yavaş yürüyüp oranın güzelliklerini de görüp orada Kafka Müzesi vardı. Kafka Müzesi'ne doğru gittik. Kafka Müzesi'nde gerçekten güzel vakit geçirdik. Dolu dolu vakit harcadık orada. Çünkü benim en çok gitmek istediğim yerlerden bir tanesiydi ve yorgun olarak gittiğim için bir tık üzüldüm ama yine de güzel vakit geçirdim. Kesinlikle gidilip görülmesi gereken bir yer bence. Özellikle hani Kafka okuduysanız, Kafka'nın da kendi ruhunu, o karanlık yüzünü biliyorsanız daha iyi tanımak için güzel bir fırsat olabilir bence. Daha yeni ne öğrenirsiniz bilmiyorum. Mutlaka bir şeyler öğrenirsiniz. En azından o atmosferde hissedersiniz kendinizi. Yani iyi olur. Sebze çorbası. Rolls'tu bu da, unuttum şimdi. Ve tortilla chips söyledik. Sanıyordum ki bu dar sokak gerçekten kullanılıyor. Bildiğin tourist trap'miş. Yani sadece bir tane restoranta çıkıyor. Yani restoranda bir şey yiyip içmek istiyorsanız oraya gidiyorsunuz. Yoksa geri dönüyorsunuz o sokaktan. Ama gerçekten yol yordan bilmeyen insanlar turist olarak gezdikleri için ve onlarla aynı anda aynı turistik yerleri gezmek bazen çok zor olabiliyor. Nefes nefese kaldığımızdan anladığınız üzere kaleye çıktık. Bayağı bir yürüdük, yokuş çıkıyorsunuz, merdiven yokuş karışımı. Ama sizi bekleyen çok güzel bir manzara oluyor tabii ki. Buna değiyor mu? Manzarayı görünce de değiyor. Kalenin üzerinden dümdük yukarı çıktık arkadaşlar. Ve tabii ki kiliseyi bulduk bu yol üzerinde. Şimdi bu sokaklardan bir tanesinde 22 numaralı evde Franz Kafka'nın yaşadığı söyleniyor. Orada da muhtemelen bir müze tarzı, hani sergilerin olduğu bir yer vardır diye düşünüyorum o evde. Ama orayı daha bulmadık. Yani o kadar çok fazla <laughs> yokuş çıktık ki şu anda eminim ki çok güzel bir manzara var. Manzara <laughs> görebildiğiniz herhangi bir yerde. Biz şimdi birazcık dinleneceğiz. Hem de şu büyük kilise var ya. Bu kilisenin adı neydi ya? Şöyle şuradan çıkıyorduk, hani bir anda karşımıza çıktı ve bir anda böyle karşımıza çıkan manzaraları gerçekten seviyorum ben. Ama katedralin içine girmeyeceğiz artık çünkü katedral, kilise, katedral, kilise biliyorsunuz hani çok görüyoruz, çok giriyoruz. Avrupa'da çok seyahat ettiğimiz için, hem Avrupa'da yaşadığımız için zaten. O yüzden hani o benim için şu an birazcık geri planda kalıyor diyebilirim. Emrullah'la şöyle kalenin oradan bakarken şunu fark ettik. Tüm yapılar öyle eski ve birbirine benziyor ki hani belli ki hepsi eski bir zamanda ve bir aynı zamanlarda yapılmış ve aralarda hiçbir bozulma yok. Aralarda hiç böyle ekstra farklı bir bina yok. Yine eski, yine tarihi olabilir mesela ama farklı bir yapı yok böyle. Onların bozulmaması o kadar güzel, o kadar şanslılar ki. Mesela Varşova 2. Dünya Savaşı sırasında hani birçok yeri yerle bir olduğu için, mesela koca bir şehir yerle bir olmuş yani. Üzerine tekrar inşa edildi ve eskisi artık o tarihini koruyamadı maalesef. Yine ellerinden geldiğince korumaya çalışıyorlar bence ama tabii eski yapı değil artık o. Bazen her şey insanın kendi ülkesinin elinde de olmuyor maalesef.
Böyle şeyler yaşayınca da tarihi eserlerinden de oluyorsun. Ama hani bu ülke böyle bir şey görmemiş. Muazzam. Çok güzel. Bir daha. Fotoğraf çekimlerimizi de bitirdiğimize göre artık gidebiliriz bence. Hiç içmesinden bir fotoğraf olmadı ama artık Emrullah Genç'i daha fazla zorlamayacağım. <laughs> Hadi gidelim. Sesim geliyor mu hiç bilmiyorum ama sipariş ettiklerimizi göstereceğim size. Tavuk şinitzel söyledik. Bir tane gulaş söyledik meşhur. Bir de turşu söyledik. Biz restoranta gerçekten tamamen random bir şekilde geldik. Bu restoranta gelmiştik ama çok fazla sıra olduğu için bu restoranta <laughs> geldik. İsimlerini bırakmış olacağım. Eğer ki gitmek isterseniz, denemek isterseniz siz de gidin. Denediğimiz, Macaristan'da denediğimiz gulaş böyle değildi. Ama onun adı da gulaş değil mi?
Thank you.
Thank you. Selam, otelimize, odamıza geldik. Garip hissettiriyor şu an burası ki denizde gibi bir sallantı hissetmiyorum. Acaba psikolojik mi bilmiyorum ama hafiften böyle bir olur ya içinizde hani yerden kesilmiş hissi. Öyle bir hissim var açıkçası. Belki hani hiçbir şekilde sallanmıyordur ama ben öyle hissediyorumdur. İçten içe böyle suyun üzerinde olduğumuzu hissediyorum ben açıkçası. <laughs> Dinlenip terasa çıkacağız. Sonuçta bir geminin içerisindeyiz. Olabildiğince de keyfini çıkarmak istiyorum gerçekten. Ama birazcık serin, o yüzden üstüme sweatshirt almıştım. Hemen onu giydim. Yarın da muhtemelen bunu giyeceğim. İsterseniz şimdi size sabah çektiğim o oda turunu göstereyim. Gündüz gözüyle nehrin üzerinde bir gemide nasıl kalınılıyor görelim. Burası bir otel değil, Airbnb değil, burası bir motel. <laughs> Gerçekten motel, hotel, otel, motel. Şöyle bir kapımız var. Öncelikle her şey bu aşırı eski. Zaten burası da çok eski. Resmen şu an nehirin üzerinde olduğumuza inanamıyorum. Tek bir yer de yok. Burası bir iki kişilik yatak. Şuraya döndüğünüzde <laughs> sadece iki tane bardak var. Gerçekten asla lüks bir şey beklemeyin. Televizyon var. Ve asıl önce banyoyu da göstereyim. Sonra size nehir manzarasını göstereceğim. O kadar küçük ki nasıl gösteririz bilmiyorum. Şöyle bir banyosu var. Yani böyle aşırı aşırı iyi değil ama pis de değil. Bence işe yarar. Ama aslında en çok istediğimiz şey tabii ki de burada nehir manzarasına doğru uyumaktı. Öyle bir odada kalmaktı ama maalesef kalmamış. Son dakika kiralık zaten, hikayeyi biliyorsunuz. O yüzden şimdi şöyle sadece bizim gördüğümüz nehir kısmını size göstereyim.
Penceremizin manzarası da böyle. Yani bence fena değil. En azından böyle direkt olarak kenara bitişik olmadığı için en azından birazcık suyu da görüyoruz. Burayla alakalı şöyle bir problem yaşadık. Sabah gelip check-in yaptığımızda bize dediler ki arabanızı buraya park edemezsiniz. Neden? Çünkü suyun seviyesi yükselmiş ve yükselince de maalesef bu tarz işte parking requestleri kabul edemiyorlarmış. Ama keşke bunu yazsaydınız, yani en azından böyle bir ihtimal olabileceğini biz de kendimize ona göre ayarlasaydık. Ama dediler ki size ücretsiz bir park yeri ayarlayacağız. Okey, çok güzel. Nerede? Kalacağımız yere 5 kilometre uzaklıkta. Yani hani birazcık can sıktı açıkçası. Biz de dedik ki yani gideceğiz oraya 5 kilometre öteye arabayı park edip ne yapacağız? Gidelim normal hani sokağın birine park edelim. Prag'a daha önce geldiyseniz belki biliyorsunuzdur. Park yeri o kadar sıkıntılı ki yani 24 saat arabaya bırakabileceğimiz hiçbir yer bulamadık desek yeridir Old Town civarında. Sonra dedik hani bu böyle olmayacak. Biz direkt arabaya götürelim. O 5 kilometre uzakta bize söyledikleri yere bırakalım. Sonra da 2 kişilik tramvay bileti aldık 24 saatlik. O 24 saatli de şu yüzden aldık. Hani tramvaya bineriz ederiz falan diye. Ama çok yürüdük ve çok yürüdüğümüz için de tramvaya hiç ihtiyacımız kalmadı. Tabana kuvvetledik, yürüdük yani. O yüzden bir kere kullanmış olduk 24 saatlik aldığımız bileti. Gerek yokmuş aslında ama belki yarın kullanırız, bilmiyorum. Kullanmasak da canımız sağ olsun. Öyle elimizde hazır bulunsun diye almıştık. Bir kişinin adult diye söylüyorum bunu. 24 saatlik tramvay bileti 20 zloty'ye denk geldi. Bilginiz olsun. Fena değil fiyatlar burada. Yani genel olarak Polonya'nın aynısı. Yerlerde de zaten size hep gösteriyorum. Yarın da göstereceğim. Yediğimiz içtiğimiz şeyin fiyatlarını siz de zloty'ye veya TL'ye çevirip gezinizi bu şekilde planlayabilirsiniz. Yarınki kahvaltıyı gemide yapacağız. Kahvaltı dahildi. Umarım güzel bir kahvaltısı olur. Çünkü akşam yemeğinde ben böyle çok fazla yemedim. Etrafta böyle şey falan vardı işte. Domuz ayağı, domuz bacağı, ördek ayağı, ördek tırnağı <laughs> bilmem. Etrafta böyle şeyler yiyordu insanlar ve benim birazcık midem bulandı ama yedim yani. O yüzden hani şu an aç hissetmiyorum. Soft tea diyor. Soralım ne tea'niz var diye. What kind of tea do you have?
Black, green or fruit?
Okay, I can get green tea.
And black tea for me. Black tea.
Black tea. Okay, only tea?
Yes. Thank you so much. Pleasure.
Sen başla sevgilim.
Otelden çıktık. Instagram'da oteli paylaşınca siz de çok merak ettiniz. Zaten gösterdim, yaşadığımız bir deneyimi de anlattım. Acaba bir daha yapar mıyız? Yani bir daha gelip o otelde kalır mıyız? Ama hayır, bence kalmayız. Yani şu yüzden kalmayız. Nehir kenarında kalmadığımız için çok değmedi açıkçası. Ha, ne güzel oldu. Akşam işte gördünüz zaten beraber işte çay içtiğimiz yer çok güzeldi mesela. Ondan sonra kahvaltı yaptığımız yer çok güzeldi. Orada geçirdiğimiz vakit çok güzeldi vesaire. Ama onun dışında değdi mi? Bence çok da değmedi. O yüzden bir daha kalmayız diye düşünüyorum. Ama eğer ki hani yatağımız da yani odamız da tam böyle nehrin o tarafına baksaydı gerçekten güzel bir deneyim olurdu bizim için. Yine de hani fena değil, kaldık, gördük. Eğer hani siz de daha önce böyle bir şey deneyimlemediyseniz bence deneyimleyin. Ama hani wow mükemmel, hani otel konforunda değildi. Mesela duş alırken böyle suyu çok fazla gelmiyordu. Banyolar çok dar falan. Perdeli mesela. Bu da bir red flag <laughs> bence bir otel için. Öyle, şimdi ne yapıyoruz? Bugün son günümüz biliyorsunuz, artık dönüyoruz. Ama önce bir Old Town yapacağız. Sonra bu Kafka'nın kafasının olduğu bir heykel var ya, oraya gideceğiz. Ve Dancing Building. Önünden dün geçtik birkaç defa. Ama hani çok vakit geçirmedik. Yani biraz fotoğraf falan da çekiliriz diye düşünüyoruz. Önce bir Old Town'u gündüz gözüyle de görelim. Dün gece görmüştük. Biliyor musunuz başıma ne geldi? Tişörtümü getirmemişim <laughs> yanımda. Ertesi gün tişörtümü. Neyse ki kocam dedi ki kendine bir tane daha tişört getirmiş o. Ne olur ne olmaz üzerime bir şey dökerim ederim falan diye. Şu an onun tişörtünü giydim. Fena olmadı bence. <laughs> O da benim tarzım pazar günü için. Gerçekten çok kalabalık. Yani hani uzun zamandır bu kadar kalabalık bir şehir gezmemiştim. Dedik ki hani Old Town'da bir kahve içelim bari. Hani tam böyle meydanda. O kadar çok insan var ki hani mesela şurada oturup şu manzarayla mı kahve içeceğiz yani? O hayır. <laughs> O yüzden biraz daha bir ara sokaklara gideceğiz şimdi. Ama neredeyiz? Astronomik saatin önündeyiz. Old Town'un tam ortasında zaten gezilecek yerler olarak aratırsanız Prag'da kesin karşınıza çıkar. Ve insanlar sürekli turla geziyorlar. Mesela şurada bir tur var, şurada bir tur var, şurada bir tur var. Çocuklar turla gelmiş. Herkes turla geldiği için de bir kalabalık var.
1410 yılında kurulmuş astronomik saat.
Hı hı.
Üç farklı kadranı var. Aslında üç farklı şeyi gösteriyor. Bir, güneşin nerede olduğunu şu anda. İki, saat olarak, yani bizim saat algımızda.
Hı hı.
Ama saat algısıyla 24 saat bir arada kurulmuş.
Hı hı.
Bir de ayın nerede, hangi yörüngede olduğunu gösteriyor. Üç farklı kadranı var yani.
Çok eskiymiş herhalde, değil mi?
Yani şu an yani dünya üzerindeki aktif tek astronomik saat. O zamanki en büyük üçüncüymüş ilk konulduğunda. Ama şu an aktif olarak kalan tek saat buymuş.
Vay be. Pasajına girdik. Old Town'da hemen bir girişi var. Zaten bu rotating head var ya, oraya geçeceğiz. Oraya geçerken art pasajından götürdü bizi. Hem geçerken de fark ettik ki biz buranın o meşhur tatlısını yememişiz. Trdelník. Nasıl okunuyor hiç bilmiyorum. Ama bildiğimiz chimney cake aslında. Bilmiyorum, nereye giderse gidelim burası, bu chimney cake oranın meşhur tatlısı oluyor. Ben bu <laughs> işi çözemedim gerçekten. Ama buranın hakikaten meşhur olduğu söyleniyor. O yüzden rastgele bir yer bulduk. Hiç öneriyle hareket etmedik. Daha iyi bildiğiniz bir yer varsa lütfen yorumlara yazın ki diğer arkadaşlar da nasiplensin. Gitmeyi planlayan arkadaşlar. Ama şu anda hani çok da böyle farklı olacağını düşünmüyorum tadının. Tabii biz kahvaltıdan daha yeni kalktığımız için hani hiç aç hissetmiyorduk. O yüzden bir tane küçük aldık tadına bakalım diye. Şöyle göstereyim. Tadı fena değil. Bence güzel. Biz lotus aromalı istedik. Ve üzerine birazcık da Nutella sürdürdük. Böyle bunu bayağı büyük yapıyorlar işte, dondurmalı, kremalı falan filan ama yok yani çok fazla bence, çok tatlı. Yine bir turist kafilesi.
Bari.
Şimdi artık son destinasyonumuza yürüyoruz. O da Dancing Building. Or Building. Dancing Building. Oraya gideceğiz. Orada biraz fotoğraf falan çekiliriz. Biraz da Google Maps'te okuruz <laughs> diye düşünüyorum. Ondan sonra görüşürüz.
Thank you so much.
Americano's like normal coffee. I'm probably gonna go.
O kadar güzel bir kafeye geldik ki zaten kafenin girişinde size gösterdim. Green tea söyledim ben. Çok minik bir de tatlı söyledik. Çok güzel görünüyordu tatlılar gerçekten. Emrullah da Americano söyledi. Kahve çok güzel. Tatlı çok güzel. İnsanlar <laughs> çok güzel. Hani bir anda böyle bulduk bu kafeyi ama o kadar muazzam ki her şey. Çok hoşumuza gitti. Bir Fransız kafesi aslında. Ne alaka? Böyle bir alaka. <laughs> Ama sevdik ya. Oturacak hani biraz daha böyle dinleneceğimiz bir alana ihtiyacımız vardı. Ve şu an bu kafe 10-10 bayıldık. Size tam şey kafesi gösterdim. Prag'a geldiniz, gezdiniz, gezdiniz, gezdiniz. Aç değilsiniz ama yorulduğunuzda dinlenmek istiyorsunuz, bir şeyler içmek istiyorsunuz. Yemekten şöyle bir 2-3 saat öncesinde gelebileceğiniz güzel bir kafe burası. Gelin ya, çok beğendim gerçekten. Ne güzel. Hep böyle şey mutlu oluyorum işini iyi yapan insanların olduğunu dünyada da böyle. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şu ters ışık burada herhalde karanlık gibi.
İçeride ofisler var. <laughs> Kiralık. Yani böyle bir ofisim olsun isterdim tabii ki. Şurası nehir. Köprü, şu köprü. Şurası tam nehir böyle. Zaten şurada bir tane daha köprü var, görüyorsunuz. Bayağı iyi bir yeri. Ya sanırım böyle bu tourist attraction dediğimiz bazı yerler, binalar özellikle biraz daha bu konuya ilgili olanlara hitap ediyor bence. Mesela mimarları olabilir, inşaat mühendisleri olabilir. Bakıyoruz şimdi birazcık bir hikayesi var mı falan diye araştırdık. Evin hani şu belki hoşuma gitti. Caddeye taşıyor ya ev yukarıdan. Şöyle göstereyim. Şurası ev ve şurası yol. Şu caddeye taştığı için de işte birkaç Prag evinden bir tanesi diyor. Hani dışarı doğru yatay olduğu için caddeye doğru taşıyor. Olayı bu yani aslında. Normalde hani şurada yapılan bir bina şöyle devam ediyor ve caddeye taşmıyor ya. Bunun olayı da bu. Gelene kadar sürekli dilimde Dancing Queen söyleyerek geldim <laughs> buraya. Size bir şey göstereceğim. Şurası Dancing Building vardı ya, gittik önünde fotoğraf çekilmeye çalıştık. Ama o kadar çok insan ve o kadar çok araba var ki asla doğru düzgün fotoğraf çekilmiyor. Benden size bir tip, şurada fotoğraf çektirin bakın. Şu kırmızı geçiyor ya araba. Gidip oradan aşırı güzel fotoğraflar çıkıyor böyle çok net. Oraya gidin bence. Prag yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Prag çok güzel bir şehir. Kesinlikle gidilmesi gereken bir şehir. Fakat birazcık fazla kalabalık. Yani onu artık anlatmadan geçemeyeceğim. O da demek ki hak ediyor ki insanlar geliyor. Öyle düşünmek lazım. O yüzden mutlaka eğer ki fırsatınız varsa gelin. Gittiğim, gösterdiğim yerlere gitmek sizin için bir yol gösterici olursa ne mutlu bana. Ama eğer Prag'a gittiğinizde mesela bir manastır vardı. Biz oraya gitmedik. Çok kısa bir vaktimiz vardı. Dolu dolu geçirmeye çalıştık. National Museum var mesela. Oraya da gitmedik. Orayı da çok önermişlerdi. Önerilen yerlere olabildiğince gidin. Şimdilik kapatıyorum. Yarın bizim için iş günü tabii ki. Daha çok fazla vlog gelecek Varşova'dan. Polonya vloglar yapıyorduk biliyorsunuz. Yine yapmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
For a brand new. If you want a nice one,